Ekranları karşısında bizi izleyen değerli izleyicilerimiz, biz Antalya Kepez'deyiz. Antalya Söve'de yanımızda şirket sahibi, aynı zamanda buranın işletmecisi Kenan Bey var. Hemen neler yapıyoruz? Önce kendisini tanımak için mikrofonu hemen beklemeden uzatıyorum. Efendim merhabalar. Öncelikle kendinizden biraz bahseder misiniz?
Teşekkür ederim. İyiyim. Hoş geldiniz bu arada. Adım Kenan Kömürcüoğlu. Kastamonu doğumluyum. 2006'dan beri bu sektörün içerisindeyim. Faaliyetlerimize devam ediyoruz bu şekilde.
Çok teşekkür ederim. 2006'dan beri bu sektörün içerisinde faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Peki buranın kuruluşundan bahseder miyiz? Bir de yaptığımız sektördeki ürün yelpazemizden, hizmetlerimizden, faaliyetlerimizden, projelerimizden bahsedersek izleyicilerimize daha detaylı bilgiye sahip olurlar diye düşünüyorum.
Burası Antalya'nın Kepez ilçesinde bulunan Antalya Söve firması. Burada 2014'te üretim yapmaya başladık ortağım İlyas Yılmaz ile birlikte. 2006'da bu işin mutfağından geldik. 2006'dan 2014'e kadar bu işin sıkıntıları, dertleri, sorunları neler var onları tarttık, ölçtük ve 2014'te kendi yerimizi kurduktan sonra bu işin mutfağında o dezavantajları avantajlara çevirerek üretim yapmaya başladık. Faaliyetlerimizde pencere sövesi, kaplama, mantolama, izolasyon tarzında strafordan üzerine mineral sıvası bulunan malzemelerin üretimini yapıyoruz. Fabrikamızda kendi üretimimiz. Aynı zamanda kendi yerimizde parakende satışımız da mevcuttur.
Kaç kişilik bir ekip çalışmamız oluyor? Bu projeden projeye değişen bir durum söz konusu fakat ortalama kaç kişilik bir işbirliği içerisinde oluyorsunuz ustalarınızla veya çalışanlarınızla?
Üretim kısmında 8 kişilik bir ekibimiz var. Uygulama kısmında da yaklaşık 10-12 kişilik bir grubumuz var ki işin yoğunluğuna göre arttırabiliyoruz. Biz çünkü temelimiz sağlam uygulamadan geliyoruz zaten. Ustalıktan geliyoruz. Sonra ustalıktan üretime geçtik. Çevremizdeki çalıştığımız ustalar daha önceden hep bizimle beraber çalışan ustalar olduğu için çok güvenilir ve gözümüz arkada kalmaz. Ne istediğimizi biliyor çünkü. Uygulama zamanında da yanımızda çalıştığı için çok titizdik. İşi nasıl kabul edeceğimizi ya da etmeyeceğimizi, neye kızacağımızı, neye kızmayacağımızı bildiği için ustalar bizim müşterinin işi beğenmesi tabii ki önemli ama müşterinin görmediği yerde ben bir hata görürsem ustama mutlaka düzelttiririm. Ki hani sürekli bu işin içerisinde olduğumuz için Müteahhitin görmediği ya da müşterinin görmediği hataları biz görürüz artık. Gözümüz terazi olmuş. Hiç üşenmeden değiştiririm ustalarımı.
Peki Kenan Bey, sosyal medya alanında web sitemiz var mıdır? Ya da sosyal medya hesaplarımız var mıdır? Varsa izleyicilerimiz sizi daha çok kolay bulabilsinler, size ulaşabilsinler diye bunları da dile getirirsek, bilgilendirirsek çok güzel olur. Kolay olur bulmaları en azından sizleri.
Tabii ki de internet adresimiz www.antalyasöve.com. Instagram adresimiz Antalya Söve olarak geçiyor. Buradan müşterilerimiz, bizi tanımak isteyenler de ulaşabilir. Orada irtibat, iletişim numaralarımız da vardır.
Sizinle olan değerli röportajımın artık yavaş yavaş sonlarına geliyorum. Lakin ekranları karşısında şu an bizi izleyen değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz son olarak?
İzolasyonla alakalı çalınabilecek kapı Antalya Söve'dir. Antalya Kepez ilçesinde ki il dışına, ihracata falan da malzeme sevkimiz, üretimimiz oluyor. Kendilerine iyi baksınlar. Kötü bir zamandan geçiyoruz koronadan. Sağlıcakla kalın.
Çok teşekkür ederim efendim. Ben son olarak şunu da sıkıştırmak istiyorum bu arada. Yurt dışına çalışmalarımız olur mu?
Tabii ki de olur ihracatımız. Ülkesine göre malzememizin üretim içeriğindeki kimyasallar değişiyor. Hangi ülkeye ihracat istenirse ona göre malzeme üretiliyor ve ihracat yapılabiliyor.
Teşekkür ederim efendim. Artık değerli röportajımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Biz çok memnun olduk bizi burada ağırladığınız için.
Ben de memnun oldum. Teşekkür ederim.
Başarılarınızın da devamını diliyorum. Antalya Söve olarak diliyorum ki birçok yerde birçok şubeniz olur. Efendim Kenan Bey'le çok değerli röportajımın artık sonuna gelmiş bulunuyorum. Yolunuz Antalya Kepez'e düşerse mutlaka Antalya Söve'ye gelin. Burada bir Kenan Bey'in çayını kahvesini için bir...
Evet, malzeme almalarına gerek yok. <laughs> Çayımızı çorbamızı içebilirler. Herkese kapımız açık.
Ben de tam ondan bahsediyorum. Gelin, görün, tanışın. Biz geldik, gördük. Aynı zamanda üretim kısmını da gezdik. Zaten sizler de biz röportaj esnasında görmüşsünüzdür yan ekranda ama biz yine de bekliyoruz diyelim efendim. Sevgiler, saygılar sizler için şehir şehir gezmeye devam ederken siz bizi takip edin.